Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi burada spor aletlerinin olduğu bir parka geldik. Çınar bugün size bunların nasıl kullandığını gösterecekmiş.
Şimdi sana göstereceğim.
Evet, göster bakalım Çınar.
Bunu şimdi sana göstereceğim.
Evet. Hadi bakalım, diğerleri nerede?
Burada.
Evet, gösterir misin bize?
Tamam.
Onunla nasıl yapılıyor? Bir de bu twister var.
Hadi.
En sevdiğim aslında benim. Gel bakalım. Çık bakalım üstüne. Çınar hepsini bize tanıtacak şimdi.
Bak.
Böyle mi yapılıyor Çınar?
Evet. Ben tuttum.
Wow.
Şimdi
Harikasın. Tamam, bunu da gösterdik. Şimdi başka ne var? Bak bu var Çınar.
ne?
Bak bu var.
Buraya yapıyor.
Döndürüyoruz ya onu. Ama Çınar'ın sanırım boyu yetişmiyor. Evet, bu böyle döndürülen bir şey. Evet, diğerlerini göster istersen Çınar'cığım.
Bak.
Gel bakalım. Bak burada var. Bak bu var. Bir de bu varmış.
Şimdi sana göstereceğim.
Bizim bugün spor günümüz. Spor yapmaya geldik. Hadi bakalım Çintoş. O birazcık zor kayıyor galiba, değil mi? Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Şöyle yapalım. Hoppa.
Ben
Böyle gidiyor Çınar. Böyle, tamam, hadi gel inelim. Ver bakalım eline. Evet.
şimdi onu göstereceğim.
Evet, şimdi de bunu göster bize. Ama bu bisiklet birazcık zorlanabilirsin sanki buna binmekte Çınar. Değil mi?
Hayır.
Gel bakalım, yardım etmemi ister misin?
Evet.
Bas ona. Basıyor şimdi Çınar buraya. He. Pedalı ama ayaklarımız yetişmeyebilir. Onun için ne yapmamız lazım? Birazcık daha süt içmemiz lazım. Yemeklerimizi güzel yememiz lazım. Ay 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 ay. Ay, Çınar düştü.
<laughs>
Çınar düştü.
Abla.
Acıdı mı Çınar?
Buraya ne dalmış?
Çınar acıdı mı?
Evet.
Ay, Çınar düştü.
Buraya ne dalmış ne?
Burada ne var? Bakayım.
Bak.
Toprak.
Son olarak sinek mi?
Hayır bak. Sinek. Evet.
Aa!
Sabah buna boya dondu.
Evet. Çınar'cığım.
Ne?
Parktakiler bitti. Bu oyuncaklar. Pardon, spor aletleri. Şimdi çantanın içinde neler getirdin parkta bize gösterir misin?
Tamam.
Hadi bakalım.
Nerede sen?
Burada. Burada çanta. Gel bakalım.
Tabii.
Çınar'ın bir tane Spider-Man çantası var. Bu Spider-Man çantasının içine her gün aynı şeyleri koyuyor. Ne varmış? Tabanca.
Bir de bu var.
Oo, traktör araba mı o?
Evet.
O diğeri de mi araba? Wow.
Hayır, bu direkt.
He, kürek. Bu arabalarına bakabilir miyiz?
Bak.
Oo, çok güzel.
Bu da bu yoldan gidiyor.
Evet, traktör. Arabalar zaten yoldan gider anneciğim.
Evet.
Bir de silahını gösterir misin bize?
Tamam. Bak böyle sesler diyor.
Oo, öyle mi ses çıkarıyor? Çok güzel.
Bir de bu.
Wow, harika Çınar. Çok güzel. Biz her parka geldiğimizde bu oyuncaklarımızı getiriyoruz buraya. Burada bu aynı oyuncaklarla oynuyoruz.
Tabii. Ben oraya kaçtım.
Geldim bakalım. Ne yaptın?
Bak. Bak.
Aa, hadi bakalım yap.
Şimdi
Bir de burayı arkadaşlar Çınar kazıdı biliyor musunuz? Ama oraya atmayalım.
ne?
Oraya atmayalım. Çünkü orası kirlenebilir. Toprak burası ya.
Tamam.
<laughs> Gel.
<laughs>
Bir daha atmayalım oraya. Şimdi biz burada birazcık kumla oynadıktan sonra şu ileride bizim oyun parkımız var. Oraya gidip birazcık da oyuncaklarla oynayacağız. Şimdi Çınar birazcık kum oynamak istedi.
Evet.
Çınar'cığım, arkadaşlara el sallar mısın? Görüşürüz.
Bir daha dedi.
Tamam, bir daha geleceğiz arkadaşlar.
Bir daha dedi.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.